Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize e, periyodik tabloda yer alan e, elementler ve çeşitleriyle ilgili e, size bilgi vereceğiz. E, evet, öncelikle bir periyodik tabloyu karşımıza alalım. E, burada e, çeşitli elementler ve bu elementleri farklı renklerde gösterim var ekranımızda. E, şimdi bak dikkat edelim. E, mavi renkle metalleri göstermişiz. Kırmızı renkle ametalleri göstermişiz. Yeşil renkle de ise e, periyodik tabloda yer alan yarı metalleri göstermişiz. E, şimdi e, öncelikle şunu bir hatırlayalım. Bir elementin metal mi, ametal mi, yarı metal mi olduğunu nasıl anlıyorduk? E, öncelikle e, elektronların yörüngelere dağılımını yapıyorduk. Mesela atom numarası on üç olan alüminyumun e, elektronların yörüngelere dağılımını yapalım. E, iki, sekiz, üç şeklinde. E, son yörüngesine bakıyorduk. Son yörüngesi yani değerlik elektron sayısına bakıyorduk. E, şimdi yapacağım e, olay bir genelleme. E, bununla ilgili çeşitli istisnalar var. Zaten konuyu anlatırken de bu istisnalar hakkında size bilgi vereceğim. E, değerlik elektron sayısı eğer ki bir, iki ya da üç ise e, elementimiz metal oluyordu. beş, altı, yedi ise e, elementimiz ametal oluyordu. E, değerlik elektron sayısı sekiz ise elementimiz soygaz oluyordu. E, daha önceki derslerde de söylemiştik. Dikkat edin, dört olan e, yani değerlik elektron sayısı dört olan elementi herhangi bir sınıflandırmaya sokmadık. E, neden? E, çünkü sonu dört ile biten elementlerde e, farklı e, durumlar karşımıza geliyor. Kimi ametal oluyor, kimi yarı metal oluyor, kimi metal oluyor. E, o yüzden de sonu dört ile e, ilgili, e, sonu dört ile biten elementler istisnalar. Onlara da birazdan değineceğiz. E, şimdi periyodik tabloya bakalım. İşte kırmızıyla e, gösterenler ametaller dedik. Periyodik tablomuzun ilk elementi hidrojen. Dikkat edin, bir A grubunda yer almasına rağmen, yani altındaki bütün elementler metal olmasına rağmen hidrojen bir istisna. Yani e, atom numarası bir. Bu e, son yörüngesinde bir elektron aldığı, olduğu anlamına geliyor. E, son yörüngesinde bir elektron olmasına rağmen hidrojen bir ametal, yani metal değil. Diğer bir istisnamız helyum. Helyuma bakalım. E, bakın helyumun da atom numarası iki. Yani son yörüngesinde iki elektron var. E, son yörüngesinde iki elektron olanlar e, biz ne diyorduk? E, metal oluyor diyorduk. Ama helyum da bu durumun istisnası. E, helyum da bir soygaz. Şimdi şöyle baktığımız zaman büyük bir çoğunluğunun, periyodik cetvelin büyük bir çoğunluğunun mavi renkle boyandığını görüyoruz. Bunun anlamı ne? Demek ki periyodik cetveldeki elementlerin büyük bir çoğunluğu metal. Ama e, doğada bulunma oranlarında da bundan tam tersi bir orantı var. Yani ametaller metallere göre doğada daha çok bulunuyor. E, peki e, yeşille gösterilen yerler yarı metal. Bakın dikkat edin, borla başlıyor. Bir merdiven gibi aşağı doğru iniyor. Evet, periyodik cetvelde de borla başlayan ve merdiven gibi aşağı inen yarı metallerimiz mevcut. E, şimdi hazır bu periyodik cetvel önümüzdeyken biz bütün elementlerin en azından İlk yirmide yer alan elementlerin e, metal mi, ametal mi, yarı metal mi olduğunu e, söyleyelim. E, çünkü bunlarla ilgili bir sürü istisna var. En azından bunları e, size öğretmiş oluruz. E, evet, ilk elementimiz hidrojen dedik. Bakın son yörüngesinde bir, bir elektron var ama istisnaydı. Hidrojen bir ametal. İkinci elementimiz helyum. Helyuma dikkat edin. Son yörüngesinde iki elektron var ama son yörüngesinde iki elektron olmasına rağmen bir soygaz. Üçüncü elementimiz lityum. Lityumun dağılımını yaparsak iki bir diye açarız. Son yörüngesinde bir elektron var. Evet, anlattığımız kurala uyan bir metal. Berilyum aynı şekilde atom numarası dört. Son yörüngesinde iki elektron var. E, bu da bir metal oluyor. Bora dikkat etmek lazım. E, bor son yörüngesinde üç elektron var. Bizim anlattığımız kurala göre borun bir metal olması lazım. Ama işte istis-, burada da bir istisnamız var. Bor bir e, yarı metal. Dolayısıyla çocuklar bu sene e, periyodik cetvelde e, çok fazla ayrıntı gelebilir. Çünkü konu daha, daha e, konu aralığı çok az. O yüzden de bu tip istisnalara çok özen göstermemiz gerekiyor. Hemen borun yanında kim var? Karbon var. Karbonun son yörüngesinde atom numarası altı, son yörüngesinde dört elektron var ama karbon bir ametal. Hani sonu dörtle bitenleri sınıflandıramamıştık. E, bunu birazdan karbonun altındaki elementlere baktığımızda daha iyi anlayacağız. Hemen yanında azot var. Son yörüngesinde beş elektron var, bir ametal. Hemen yanında oksijen var. Son yörüngesinde altı elektron var, bir ametal. Hemen yanında flor var. Son yörüngesinde yedi elektron var, bir ametal. Hemen yanında neon var. Son yörüngesinde sekiz elektron var, bir soygaz. Evet, buradaki e, ikinci periyodu bitti. Şimdi üçüncü periyoda geçtik. Üçüncü periyodun ilk elementi sodyum. İkinci elementi magnezyum. Sodyumun son yörüngesinde bir elektron, magnezyumun son yörüngesinde iki elektron var ve bunlar bir metal. Bakın hemen alüminyuma geçtik. üç A grubu ikinci elementi. E, son yörüngesinde üç elektron var bir ve bir metal. Hemen yanında silisyum. Bakın e, silisyumun e, son yörüngesinde dört elektron var. Silisyumun son yörüngesinde dört elektron var ve bir yarı metal. Yani bizim ilk yirmide bilmemiz gereken e, iki tane yarı metal var. Biri bor, diğeri de silisyum. Silisyumun yanında fosfor, e, kükürt ve klor var. Çocuklar bunlar da normal anlattığımız kurala göre uyuyor ve birer ametal. Yanında argon var. Son yörüngesinde sekiz elektron var. Bir soygaz. Dör, e, dördüncü periyoda geçtik. İlk elementimiz potasyum. K ile gösteriliyor. Son yörüngesinde bir elektron var. E, bir metal. Hemen yanında kalsiyum. Atom numarası yirmi. Son yörüngesinde iki elektron var. Bir metal. Evet, şimdi e, metal, yarı metal ve e, ametal olarak gruplandırdık. Acaba bu elementlerin özellikleri neler? Bu grupların özellikleri neler? Bunlara başlayalım. Evet, metallerin genel özelliği bir, oda sıcaklığında civa hariç katı halde bulunurlar.
Yalnız e, dikkat edin, civa hariç. Çünkü e, metaller oda sıcaklığında katı halde, civa sıvı halde bulunan bir metal. E, hatta çok yoğun bir sıvı. E, bu yüzden hatırlayın basınç ünitesinde e, Torricelli yapmış olduğu deneyde açık hava basıncını ölçmek için civayı kullanmıştı. E, civa ile ilgili başka ne söyleyebiliriz? Civa zehirli bir madde. E, artık hatta e, önceleri termometreler civada civayla yapılıyordu. Artık günümüzde laboratuvarlardan da toplandı. E, günümüzde termometreler e, civaya yapılmıyor. Yüzeyleri parlak görünümlüdür. Evde kendi eşyalarınıza bakarsanız, atıyorum çatal, kaşık ya da süs eşyaları, altın ve gümüşten yapılan eşyalara bakarsanız çocuklar, e, işte onların metallerden yapıldığını e, ve parlak görünümü sebebinde metallerden yapılması olduğunu anlarsınız. E, işlenebilirler, tel ve levha haline getirilebilirler. Bundan bir önceki örnekte söyledik zaten. Bakın çatal, kaşık e, ya da süs eşyaları, işte yüzük olsun ya da altından gümüşten yapılan süs eşyaları, takılar, bunlar e, metallerin şekil verilebildiği anlamına geliyor. Yani sadece tel ve levha haline getirebilir diye düşünmeyin. Farklı şekillerde verilebiliyor. Isı ve elektriği iyi iletirler. E, bu yüzden de e, işte elektrik kabloları metallerden yapılır. E, kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Alaşım adı verilen homojen karışımlar, yani çözelti oluştururlar. E, unutmayın, alaşım dediğimiz olay iki tane metalin, en az iki tane metalin kendi arasında e, güzelce e, bunların yüksek sıcaklıkta eritilip sıvı hale getirilip daha sonra karıştırıp soğutulmasıyla oluşan homojen karışımlar, yani çözeltiler. Unutmayın, alaşımlar bir bileşik değil. Peki metaller kimlerle bileşik oluşturuyordu? Bir de onu hatırlayalım. E, metaller e, ametallerle e, bileşik oluştururlardı. Hatırlayın, son yörüngesinde metallerin bir, iki ya da üç elektron bulunuyordu. E, ve yaptıkları bileşiklerde de bu elektronları vererek e, pozitif yüklü katyon haline gelirler ve bileşiklerinde artı yüklüdürler. E, metallerle ilgili bir şey daha ekleyebiliriz. Doğada atomik halde bulunurlar. Yani metaller doğada atomik halde bulunan elementlerdir. Evet, e, şimdi periyodik tabloda metallerin nerede yoğunlukta bulunduğunu gösteri-, gösteriyoruz size. E, gördüğünüz gibi büyük bir çoğunluğu metal. E, burada söylemek istediğim iki şey daha var. Birincisi, ortadaki B grubunun tamamı metal. Dikkat edin. Ve periyodik tabloya sonradan eklenen lantanitler ve aktinitler, yani periyodik tablonun altındaki iki satır, bunların da metalik özellik gösterdiğini bilmenizde fayda var. Peki geçelim soy gazlara. E, dikkat edin, biz elementleri e, gruplandırırken metal, yarı metal, ametal dedik. Ama soy gazları orada saymadık. Neden? Çünkü soy gazlar ametallerin özel bir grubu. E, soy gazların en önemli özelliği kararlı yapıda olmaları ve bütün elementler, yani soy gazların dışındaki bütün elementler bileşik yaparak kararlı hale geçmeye çalışır. Yani son yörüngesindeki elektron dağılımını e, sekize tamamlamaya çalışır genellikle. Hani istisnamız vardı. Bazı elementlerde helyuma benzemeye çalışacak. Son yörüngeyi ikiye tamamlamaya çalışacak.
E, tabii ki burada son yörüngeyi ikiye tamamlamaya çalışırken sadece tek yörüngesi olması gerektiğini de unutmamak gerekiyor. E, soy gazlarda oda sıcaklığında tek atomlu gaz halinde bulunurlar. E, değerlik elektron sayıları iki veya sekizdir. İşte iki olan helyum, unutmayın. E, kararlı yapıdadırlar. Ne kendi aralarında ne de bir başkasıyla e, normal şartlar altında bir bileşik oluşturamazlar. Evet, e, şimdi e, gene periyodik tabloda işte soy gazların bulunduğu kısma bakalım. E, sekiz A grubunun tamamı soy gazlardan oluşmuştur. Geçelim yarı metallere. Şimdi periyodik tabloda ne var dedik? Bir metaller var dedik. Bir ametal, yani metal olmayanlar, bir de yarı metal. Yani yarı metal, yarı ametal. Metallerle ametaller arasında geçiş özelliği gösteren elementler var. İşte yarı metallerin genel özelliklerine baktığımız zaman anlayacağız. Genelde yarı metaller fiziksel olarak metallere, kimyasal olarak da ametallere benzerler. E, oda sıcaklığında katı haldedirler. E, görünümleri işte yarı metal, yarı ametal gibi işte parlak veya mat olabilir. E, şekil verilebilir. E, bu yüzden de bir sürü elektronik devrelerde yarı metaller kullanılmaktadır günümüzde. E, ısı ve elektrik iletkenliği, ısı ve elektrik iletkenliği metallerden daha e, kötüdür ama ametallerden daha iyidir. E, periyodik tabloda da işte dikkat edin, bir merdiven gibi. E, tekrar söylüyorum, dersin başında da söyledim. İlk yirmi elementin içinde bilmemiz gereken yarı metallerden biri bor, atom numarası beş. Diğeri de silisyum, atom numarası on dört. Unutmayalım. Evet, geçelim ametallere. Ametallerin genel özellikleri. E, şimdi oda sıcaklığında ne diyor? Katı, sıvı veya gaz halinde olabilir. Metaller civarı katı haldeydi. Yarı metaller de öyle. Ee, soy gazlar gaz halinde. Bakın ametallerin herhangi bir hali yok. Yani bazı ametaller oda sıcaklığında katı halde, bazı ametaller oda sıcaklığında sıvı halde, bazıları da gaz halinde bulunabiliyor. Yüzeyleri mat görünümlü, metaller gibi parlak değil. Ve ametaller şekil verilemiyor. Neden? Çünkü ametaller kırılganlar. Kırılgan oldukları için de şekil verilemiyor, işlenemiyor. Bu anlamda da tel ve levha haline getirilemiyor. Ve ısı ve elektriği de ametaller iyi iletmiyor. Bu arada çocuklar, e, ametaller hem kendi aralarında bağ yapabiliyor, hem metallerle bağ yapabiliyor. Unutmayın. Ve doğada moleküler halde bulunuyorlar ametaller. Ametaller genellikle doğada moleküler halde bulunuyorlar. Metaller nasıldı? Metaller atomik halde, soy gazlar atomik halde ama ametaller moleküler halde bulunabiliyorlar. Moleküler halde bulunabilmelerinin sebebi de kendi aralarında kendisiyle, yani mesela kloru düşünelim. Klor bir ametal. E, klor doğada e, kendi cinsiyle, yani başka bir klorla bağ yaparak C L iki şeklinde e, bulunma ihtimali çok yüksek. Evet, şimdi ametallerin bulunduğu yerlere bakıyoruz. Periyodik tabloda e, işte e, bir A grubunda kim var? Hidrojen istisna. Onun dışındakiler periyodik tablonun genelde sağ tarafında yer alıyor.
Evet, e, şimdi e, periyodik tablo ile ilgili e, söylemek istediklerimiz bunlar. E, şimdi bu anlattıklarımızla ilgili birkaç tane de soru çözüp dersimizi bitireceğiz. E, işte yukarıda özellikleri verilen elementlerin genel adı ve grup numarası hangisinde doğru verilmiştir? Elektron alıp vermezler. Elektron alıp vermezler. E, metaller elektron veriyordu. Ametaller elektron alıyordu genellikle. E, ama elektron alışverişi yapmayanlar kimdi? Soy gazlardı. İşte zaten diğer bilgiler de bunun soy gaz olduğunu destekliyor. Kararlı bir yapıları vardır. Oda sıcaklığında gaz halinde bulunur. Evet, direkt bizi soy gazlara götürüyor. Seçeneklere bakıyoruz. Ee, seçeneklerde B, soy gazlar, sekiz A doğru cevap olarak karşımıza geliyor. Evet, diğer bir sorumuza bakalım. Periyodik tablodaki elementler özelliklerine göre metaller, ametaller ve yarı metaller olarak gruplandırılmıştır. Buna göre verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Ametaller ısıyı ve elektriği iletir. Ametaller ısı ve elektriği iyi iletmiyordu. İyi iletenler kimlerdi çocuklar? Metallerdi. Yarı metaller biraz daha iyi iletiyordu ametallere göre. Ama ametallerin ısı ve elektrik iletkenliği iyi değildi. B. Metaller mat görünümlü olup kırılgan yapıdadır. Hayır. E, mat görünümlü olup kırılgan yapıda olanlar ametallerdi. Metaller parlak e, görünümlüydü. C. Soy gazlar kararlı yapıda olup bileşik oluşturmazlar. Evet, soy gazlar kararlıydı ve e, ne kendi aralarında ne de herhangi bir başka e, cins elementte bileşik oluşturmuyorlardı. D. Metaller kararlı hale geçmek için genelde elektron alarak anyon oluştururlar. Yanlış. Genelde elektron alarak değil, elektron vererek katyon oluştururlar bileşiklerinde. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. Evet çocuklar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.